Selamünaleyküm. Saat 2 gibi şu an burada Fransa'da. Şu an Fransa'nın sokaklarını dolaşıyorum. Gördüğünüz gibi. Sokaktaki evler, ressamlar birlikte, eski tip evler. Gördüğünüz gibi yıkılmadı. Taş evler genelde düzenleniyor. Yani işte bu gördüğünüz yıllar önceki bir bina galiba. Evet, öyleymiş. Şu kapısına bakın. Şu an Fransa herhangi bir sokağına girdim. Yani burası dediğim gibi Ambérieu-en-Bugey'nin sokakları şu an. İşte burada yeni bir kuaför misali. Gördüğünüz gibi tahta tipler. Buradan alt geçit yapmışlar. Gördüğünüz gibi eski taş evler. Meri yani muhtarlık orası. Belediye başkanlığı diyeyim daha doğrusu. Gördüğünüz gibi. Sessiz ve sakin bir pazar günü işte. Gördüğünüz gibi. Elimden geldiği kadar gördüğünüz devlet dairesidir. Bu bina ise hapiste durup da hapisten çıkan kişilere psikolojik baskıda olanlar, morali bozuk olanlar vesaire burada terapi görüyor yani. Psikiyatrist tarafından. Yani yardım kuruluşları diyeyim ben size bu bina. Gördüğünüz gibi bomboş. Şu an evime doğru <laughs> yola çıktım. İnanır mısınız? Saat 12.30 gibi çıktım. Halen yürüyorum. Yürümeye de devam edeceğim. Sıcak gerçi, sıcak olmasa devam edilir de yine de devam ediyorum. Gölgelerden devam ederek gidiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi burası ileride zaten şuradan bu şekil HLM'ler yani apartmanlar dolu. İnşaat alan dolu. Vesaire işte vergi daireleri bu civarda bulunuyor. İşte böyle bir kısa bir çekim yaptım. Tekrar devam ederiz. İnşallah beğenilerinizi beklerim. Değişik bir şey isterseniz de yazmanızı rica ederim. Selamun aleyküm.